Aşık ola senden ayrılmaya. Gerçekten temiz ola, yüzün ola, içi nur ola, dışı sır ola gerçeğe. He.
Gerçeğe susun biraz, susun.
Marifetler konuşulmaz. Arif Aşık gerçeğini yaz. Bismillahirrahmanirrahim. La fete illa la zeyfe zülfügar la düldür la gamber illa şah. La fete illa la zeyfe zülfügar la düldür la gamber illa şah. La fete illa la zeyfe zülfügar la düldür la gamber illa şah. Tazelden dostun yüzünü görüp didar cemalını gören ağlamaz. Ulaş bir gerçeğin tut eteğinden, özünden belli öğren ağlamaz. Ali ile Muhammed girdi mührana, Fadime Hatice sır ehli cana, gözünü birleyip ulu divana, hak deyip hayır ayıran ağlamaz. Sayıp zaman yakın yola gelirse, Hasan'la Hüseyin elini alırsa, kırkların cemine her ne gelirse, burada sivalını veren ağlamaz. Şol İmam Zeynel'in nurunu görüp, şol İmam Bakır'ın sırrına erip, Cafer-i Sadık'ın darına durup, Mehmet satını gören ağlamaz. Musa-i Kazim'den bir dolu içip, İmam İriza'nın yurduna göçüp, küfür köprüsünü ileri geçip, İman deryasına dalan ağlamaz. Tağına Hasan askeri bile, iş Ali zakirdir meytidir gele, burada düşmüşlerimizin elini alan, muhabbet kullerini deren ağlamaz. Teslim aptaleydir yüksek uçanı, yol oğlu teslimdir yoktur kaçanı. Dört kapıdan kırk makamdan içeri, bir olup birliğe biten ağlamaz. La fete illa la zeyfe zülfügar la dildir la gambelleşa. Allah gelmiş gitmiş kadanın belanın onu kestik, yönünü yabani eyledik. Muhammed Mustafa'nın mührüyle mühürledik, Ali'nin kilidiyle kilitledik. Aliyen Aliullah, veliyen Veliullah, Kamil-i Mürşid, Mürşid-i Kamilullah. Kubbe-i Devran, Doğaz'da İmam, Nağda Ali, Carda Masim İpek. Masim İpeklerin yüzü, gözü, hürmeti hak için diyelim bir Allah. Allah. İstekler hasıl ola. Diller.